Mad Parfüm'ün bizlere sunduğu Bruno Gold parfümünden bahsedeceğim bugün. Başlangıcında taze narenciye notaları ve baharatlı dokunuşlar bulunurken, kalp notalarında sıcak ve odunsu aromalar, vanilya ve amber gibi derin notalarla harmanlanır. Sonuç olarak hem ferah hem de yoğun bir koku sunar. Bu da onu özellikle akşam kullanımı ve özel etkinlikler için ideal kılar. Parfüm, etkileyici ve kalıcı bir iz bırakacak şekilde tasarlanmıştır. Kullanıcı yorumları genelde kalıcılığını övüyor. Şekerli parfüm sevenlerin bayılacağı bir koku, Mad Parfüm sitesinde üst notaları elma, şeftali, armut, ahududu olarak girilmiş, kirke muadili olan bu parfüm gayet başarılı bir muadildir. Alınır mı sorusunun cevabına gelecek olursak, eğer tatlı parfümleri seviyorsanız kesinlikle bu parfüme sahip olmalısınız. Ama daha maskülen kokular tercihinizse başka parfümlere yönelmenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka parfümleri yorumlamamı isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.